Herkese merhabalar Androklinik'ten. Hastalarımız yokken yine bilgilendirici içerikler üretmeye devam ediyoruz. Bugün de size erkeklerin cinsel hayatını tam anlamıyla kabusa çeviren bir hastalıktan bahsedeceğim. Bu hastalığın ismi Peyronie hastalığı. Hatta bazı hastalarımız bunu direkt penis eğriliği ismiyle aslında adlandırıyorlar ama aslında bu bir doğumsal penis eğriliği hastalığı değil. İleri yaştaki erkeklerde görülen Peyronie hastalığına bağlı bir penis eğriliği. Genellikle gerçekten erkeklerin cinsel hayatını kabusa çeviriyor. Çünkü hastalarımız bize geldikleri zaman direkt şöyle bir şikayetle hemen sıkıntılarını dile getiriyorlar. Doktor bey, bir 6 ay önce, 9 ay önce veya 1 yıl önce bir cinsel ilişki esnasında penisimde bir ağrı, acı hissettim. Ve o günden sonra da o ağrıyı, acıyı hissettiğim noktada böyle elimle hissettiğimde, baktığımda sert bir plak böyle elime gelmeye başladı diyorlar. Ve en büyük sıkıntı aslında bundan sonra başlıyor. Çünkü plağın olduğu noktadan, yani o ilk acının duyulmasından sonra aşağı yukarı 6 ay geçtikten sonra hemen plaklaşma ve sonrasında da penisin o plak yönüne doğru çok ciddi, hatta bazı hastalarımızda ne yazık ki 90 dereceyi de aşan eğrilikler başlıyor. Bu gerçekten o noktadan sonra erkeğin cinsel hayatını çok kötü bir noktaya getiriyor. Çünkü bu penis ne yazık ki cinsel ilişki esnasında artık kullanılamıyor. Genellikle hastalarımız farklı merkezlere dolaşıp böyle işte ilaç tedavisi, şok dalga tedavisi veya başka geçici tedavilerle ne yazık ki biraz oyalanıyorlar. Aslında son noktaya gelmiş, çok ciddi düzeyde de penisi eğmiş bir Peyronie hastalığının cerrahi müdahalesi mümkün. Bu da benim yıllardır uyguladığım bir cerrahi teknik. Penisin üzerindeki plak yapısının tamamen penisten sökülmesi, çıkartılması ve bacaktan özel bir toplar damar yaması, grefte alınarak bunun tekrar penise nakledilmesi işlemi. Hatta bacaktan doku nakliyle penis düzeltilmesi deniyor, Peyronie hastalığı cerrahisi deniyor. Farklı farklı da isimlendirilse aslında aynı teknik bu. Peyronie hastalığının çözümü mümkün, onu anlatmak istiyorum. Peyronie hastalığı cerrahisinin çok fazla hekim tarafından, cerrah tarafından bilinmemesi hastalığın çözümsüz olduğunu göstermiyor. Bizim de yaklaşık olarak 500 hastaya yakın bir serimiz var şu anda. Birçok Peyronie hastasını tedavi ettik. Onların ameliyatlarını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Elbette rekonstrüktif cerrahi normal doğumsal penis eğriliği ameliyatlarına göre çok daha uzun sürüyor. Çünkü ameliyatın dediğim gibi penis aşaması var, bacaktan damar çıkartılması aşaması var, bunun yeniden hazırlanma bir dönemi var. O yüzden de böyle 6-8 saatlik cerrahiler.
Doğal olarak genel anestezi altında yapılmak zorunda bu ameliyatlar ama hastalarımız çok konforlu bir şekilde hemen ameliyatın ertesi günü taburcu olabiliyorlar. Doğumsal penis eğriliği ameliyatlarından sonra koyduğumuz yasak süresi kadar, yani yine 2 ay 8 hafta kadar bu hastalarımıza da penisi kullanmama yasağı koyuyoruz. Hiçbir şekilde mastürbasyon yapılmaması ve cinsel ilişkide bulunulmaması gerekiyor. Sonrasında sadece penis kanlanmasını arttırıcı böyle basit destekleyici ilaç tedavileriyle hastamızı artık ikinci aydan sonra yavaş yavaş ilişkiye sokar hale geliyoruz. Genellikle ikinci, üçüncü ayda bize gelen hastalarımız da şöyle güzel bir cümle kuruyor. Doktor bey, yıllarca yaşadığım bu eğrilik probleminden kurtuldum ve uzun süre sonra ilk defa sağlıklı bir şekilde ve penisim düz bir şekilde ilişkiye girebildim diyorlar. Bu tabii ki bizim için çok büyük bir mutluluk. Eğer sizin de böyle bir Peyronie hastalığı probleminiz varsa Androklinik'ten ve bizim cerrahi tecrübemizden faydalanabilirsiniz.